Son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözer, modern fizikoliğe hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bütün insanı durmayı unutmayın. Gaziantep Prime Kurs'tan dedik selam. Aa, neyi kapattım? Evet. Geri açtık. Evet, kendi içinde türdeş olan K L M cisimlerinin aynı sıvı içindeki denge durumları şekildeki gibidir. Buna göre ne demiş kardeş? Cisimlerin hacimleri eşit ise cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri F K, F L, F M arasındaki ilişki nedir? Şimdi kardeşim, cisme etki eden kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G.
Cismin ağırlığına eşit. Hı hı.
Yüzüyorsa ağırlığına eşit.
Hı.
Ama şu her zaman geçerli. Bu her zaman. Bize hacimleri verilmiş ise biz hacimlerinden yola çıkacağız.
Tamam.
Tamam mı kardeşim? Şimdi bunların mesela hacimleri eşit. Diyelim ki iki V. E bunun V'si batmış, V'si yüzüyor. Bunun batan hacmi iki V, bunun batan hacmi iki V.
iki V.
E o zaman M'ye etki eden heh.
L M eş L M eşittir büyüktür K.
Evet. Aha bu. Bitti. Bu kadar. Evet kardeş, burada ne demiş işte? Şimdi ağırlıklarına bakacaksın. Cisimlerin ağırlıkları eşit ise bu sefer ağırlıktan gidelim. Şimdi kardeşim, eğer bunun ağırlığı G, bunun ağırlığı da G, bunun ağırlığı da G ise K'ya etki eden kaldırma kuvveti G'ye eşit mi?
Hı hı. Hı hı.
L'ye etki eden G'ye eşit mi?
Evet.
Peki M'ye etki eden G'den küçük mü?
Neden ki?
E çünkü kaldıramamış.
Ha, batmış doğru.
Heh. F K yani ona da F M diyelim, K ile karışmasın. M'ye etki eden kaldırma kuvveti ağırlığından küçük çünkü batmış.
Tamam.
Evet. Burada da demek ki K eşittir L, onlar da büyüktür M diyebilirsin. Bu kadar.
Diyebiliriz.
Evet sevgili dostum, ne diyor? Düşey kesiti verilen kapta K L M cisimlerinin denge durumları şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin kütleleri M K, M L ve M M arasındaki ilişki nedir? Evet, buyur bakayım.
Tamam. Ee,
K burayı batırmış.
M en büyükleri olacak. Sonra L, sonra K.
Heh. Evet.
Ee, M büyüktür, L büyüktür K.
Aynen. Çünkü en fazla batıran hacim M değil mi?
Aynen.
Evet, güzel, bu kadar. Evet kardeş.
Kendi içinde türdeş K, L, M ve K, L ve M cisimlerin aynı sıvı içindeki denge durumları şekildeki gibidir.
Aynen.
Buna göre cisimlerin, cisimlerin öz kütleleri D K, D L ve D M arasındaki ilişki nasıldır? Söyleyiniz demiş.
Ne diyor? Evet. Şimdi Kardeşim cisim yüzüyorsa cisme etkiden kaldırma kuvveti ağırlığına eşitti.
Hı hı. Evet.
V batan çarpı D sıvı eşittir V cisim D cisimdi. Doğru mu?
Aynen. Evet.
He, bu durumda cismin öz kütlesi çekecek olursam efendime söyleyeyim D sıvı çarpı V batan bölü V cisim değil mi?
Evet.
Zaten sıvı hepsinde aynı.
Evet.
He, V batan bölü V cisme bakacağız. V batan bir bölü iki değil mi?
Evet.
Bu ise yarısından fazla, mesela bire üç gibi. üç bölü dört. O zaman mesela buna bir bölü iki, buna üç bölü dört diyebilirsin.
Evet.
Bu da mesela tam tersi bire üç gibi değil mi?
Hı hı.
Bu da bir bölü dört. E o zaman ne oldu? En büyük L oldu.
L oldu.
En küçük M oldu.
M oldu.
Evet. L en büyük ve de M en küçük. L en büyük, M de en küçük. Burada görüldüğü gibi D şıkkı. Ha, ben hiç matematiğe girmeden şöyle çözüyorum. Bak, bunun yarısı batmış. Bunun yarısından çok batmış.
Hı hı.
O zaman yarısından çok battığına göre D L D K'dan büyük. Bunun yarısından az batmış. Yarısından az battığına göre en küçük bu olmalı.
Tamam.
Yarısından fazla batan en büyük, yarısından az batan en küçük, yarısı batan da ortada.
Az batan en küçük, yarısı batan ortada. Tamam.
Evet. Hiç matematiğe girmeden böyle çözebilirim. Bu ne diyor kardeş? Birbirine karışmayan D bir ve D iki öz kütleli sıvılarla dolu kaptaki denge durumu şekildeki gibi olan X cismi için cisim askıda kaldığına göre. Bir kere yani yarısı bir sıvıda yarısı bir sıvıda değil mi?
Hı hı.
Cisim askıda kaldığına göre neticede burada da yüzüyor.
Aynen.
Cisim askıda da veya yüzüyorsa etkiden kaldırma kuvveti ağırlığına eşit değil mi?
Evet.
E bu hem üstteki sıvının uyguladığı bir kaldırma kuvveti var. D bir V bir G hem de D iki V iki G. G'leri burada yazmadım ama burada da yazayım o zaman. Şimdi A bunların toplamıdır değil mi? O da kardeşim V cisim çarpı D cisim çarpı G değil mi?
Evet.
Ha niye G'ler yazmıyorum? Sadeleştiği için yazmıyorum. O zaman D bir V bir artı D iki V iki eşittir V toplam. V cisim dediğimde ne? V bir artı V iki.
Beş.
Kısaca. V cisim çarpı D cisim. Buradan istenen şeyleri bulabiliriz. Şimdi ben sana istersen buradan bir iki tane pratik tüyo verebilirim. Nasıl? Eğer kardeşim V bir eşittir V iki ise yerine de yazarsan göreceksin. D cisim eşittir D bir artı D iki bölü ikidir.
Hı hı.
Eğer V iki daha büyükse o zaman cismin öz kütlesi D bir artı D iki bölü ikiden büyük. V bir daha büyükse üste çıkmış azalmış.
Aynen.
O zaman da bu D bir artı D iki bölü ikiden küçük olur. Evet. Böyle bir pratik sonuç var.
Evet, bu nedir kardeş? Kendi içinde türdeş ve eşit hacim bölmeli K L cisimlerinin birbirlerine karışması sıvılar içindeki denge durumları şekil bir ve ikideki gibidir. Buna göre K ve L cisimlerin öz kütleleri oranı D K bölü D L kaçtır? Evet. Şimdi buradaki hacimlere eşit ya.
Hı hı.
bir bir de diyebilirsin, V V de diyebilirsin. Çünkü V V de desen sadeleşecek kardeşim. Yine de biz aha böyle V diyelim. Şimdi bunu etkiden kaldırma kuvveti D V artı beş D V değil mi?
Evet.
Eşittir V cisim çarpı D cisim. Aha D K. V cisim D cisim. Burası altı D V oldu mu?
Evet.
altı D V. V'ler sadeleşti.
Git.
D K altı bölü ikiden üç.
üç.
Ne demiştim biraz önce? Topla ikiye böl.
Tamam.
Heh, bak onun ispatını yapmış olduk. Ama burada onu diyemiyorum. Şimdi buna etki eden kaldırma kuvvetine bakalım. D V artı iki V çarpı üç de altı D V eşittir toplam hacim üç V çarpı D L.
üç ve
Burası ne oldu? yedi. O zaman V'ler gider. D L eşittir yedi bölü üç.
üç.
E birinciyi ne bulduk? üç bölü yedi bölü üç. Ters çevir çarparsak dokuz bölü yedi. Evet kardeş, bu ne diyor? Kendi içinde türdeş K L M cisimlerin eşit hacimli D ve üç D öz kütleli sıvı içindeki denge durumları şekildeki gibidir. M cismi kap tabanına temas ettiğine göre sıvıların türdeş karışımı sağlandığında cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri F K, F L ve F M nasıl değişir? Kardeşim bu şu anda yüzüyor mu?
Evet.
Yine yüzmeye devam edecek mi?
Evet.
E cisim yüzüyor ve yüzmeye devam ediyorsa kaldırma kuvveti değişmez.
Aynen.
Cisim yüzüyor veya askıda ise F K eşittir G.
Tamam.
E bu askıda iken yüzmeye başlayacak. Gerçi aritmetik ortalamasına eşit olduğu için bu yine askıda kalacak. Ortalama tam ortada.
Hı hı.
Yine askıda kalacak. Yani yine yüzüyor. Varsay ki yüzse bile batmayacağı kesin.
Aynen.
Heh. He, şimdi bunun öz kütlesi ise üç D'den büyük olduğu için bu batmaya devam edecek değil mi?
Hı hı.
Peki cisim batmışsa kardeşim kaldırma kuvvetini sen her zaman şöyle bulacaksın. V batan çarpı D sıvı çarpı G.
G.
Peki zaten bu G sabit.
Hı hı.
Batan hacim de sabit. Şimdi karışımın öz kütlesi D karışım iki D gibi bir şey olmayacak mı?
Hı hı.
üç D'den küçük, kısaca azaldı mı?
Evet.
O zaman M'ye etkeden kaldırma kuvveti de azalır. O halde değişmez, değişmez, azalır.
Anladım.
Güzel bir soru.
Evet anam babam ne diyor? Kendi içinde türdeş G ağırlıklı X cisminin sıvı içindeki denge durumu şekildeki gibi iken X cismini etki eden kaldırma kuvveti yukarı doğru tam hacim merkezine yukarı doğru F K. Aşağı doğru ne var? G. E o zaman yukarı doğru T, değil mi? İpte gerilme bunu çekecek. T artı F K eşittir G olacak.
Hı hı.
Değil mi kardeşim? Evet. Şimdi tabii bu tamamı girmediği için bunun öz kütlesiyle ilgili, sıvının öz kütlesiyle ilgili bir şey konuşamam. Ama tamam mesela sıvı içinde olsa ya da şu şekilde fark etmez. Yani tamam sıvı içinde olduktan sonra sıvının burada olması, burada olması, burada olmasının hiçbir önemi yok. Çünkü batan hacim artık aynı.
Hı hı.
He, ve hala ipteki gerilme sıfırdan farklıysa demek ki bu cismin öz kütlesi sıvının içinden büyük. Ama böyle yarısı ya da bir kısmı batmış. O zaman bilemezsin. Bıraktığında belki yüzüyor, belki askıda kalabilir, belki batıyor.
Aynen.
Tam net bir şey konuşamam. Evet, işte bu olabilir. Onu söylüyor. Ama bu şekilde ise ipte gerilme varsa kesinlikle cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük olmak zorunda. Çünkü burada kesinlikle bak F K T. Nedir kardeşim? F K T'den büyük. İpi kesersen şey G F K'dan büyük. İpi kesersen G T'den F K'dan büyük olduğu için ne yapacak? Direkt batacak.
Tamam.
Dolayısıyla D X de büyüktür D sıvı diye konuşuruz. Evet. Eğer şurada ipteki gerilme sıfırdan farklıysa e demek ki bu sefer tam tersi. Cisme etki eden kaldırma kuvveti ağırlığından büyük değil mi?
Hı hı.
Çünkü G artı T, G artı T, şunu silelim, eşittir F K. Bu ne diyor kardeş? Esnemesiz ip ile tavana bağlı olan türdeş K cisminin sıvı içindeki denge durumu şekildeki gibi veriliyor. Daha sonra sabit devreli musluk yardımıyla kaba bir miktar sıvı ilave ediliyor. Buna göre cismi etkiden kaldırma kuvveti F K ve ipte oluşan gerilme kuvveti nasıl değişir? E şimdi canım kardeşim, burada sıvı yükseleceği için batan hacim ne yapacak? Artacak.
Artacak.
Batan hacim arttığı için cisme etkeden kaldırma kuvveti ve batan çarpı D sıvı çarpı Y arttığı için artacak. E kaldırma kuvveti artarsa ipteki gerilme kuvveti azalacak.
Evet.
Çünkü F K yukarı doğru, T yukarı doğru çekiyor. Aşağı doğru G. Ağırlık sabit. E, F K artarsa T azalır, artar azalır. Evet kardeş, bu ne diyor? Kendi içinde türdeş K L M cisimlerinin esnemesiz ipler yardımıyla aynı sıvı içindeki denge durumu şekildeki gibi veriliyor. İplerde oluşan gerilme kuvvetleri T olduğuna göre cisimlerin öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi canım kardeşim, Şöyle şunu biraz büyütelim. Heh. İyi olur değil mi?
Hı hı.
Şimdi buna bir kuvvet etki ediyor değil mi? F K.
Evet.
Bir de altta ne var? T.
T.
Bir de ağırlığı var G K.
G K.
E o zaman F K eşittir G K artı T değil mi?
Evet.
O zaman kaldırma kuvveti ağırlığından büyük.
Aynen.
Yani bunu kessen yüzecek değil mi?
Evet.
Ha, o zaman D K küçüktür D sıvı. E bu T, bu da T, bu da T. O zaman bunu kessek yukarı T aşağı T birbirini götürür. Hiçbir anlam ifade etmez. Askıda kalır. D L eşittir.
D S.
Heh. Bu ipte bir gerilme olmasına rağmen bunu kaldıramamış. Demek ki kardeşim bunun ağırlığı F K artı T'den de büyük maşallah. Tosun gibi. Demek ki bu öz kütlesi çok büyük bir madde. Yani bunun öz kütlesi sıvıdan kesin büyük. O zaman D M büyüktür, D L büyüktür, D K.
K.
Evet sevgili dostum, bu ne diyor? üç V V hacimli X Y cisimlerin aynı sıvı içindeki denge durumu şekildeki gibi veriliyor. X cismi eşit hacim bölmeli olduğuna göre hangileri doğrudur?
Göre.
Evet. X cismi eşit hacim bölmeli. Heh, üç V'ye V verilmiş. Şimdi bu V, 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 V. Burada kaç hacim batmış? V.
bir.
O zaman etkiden kaldırma kuvveti F dersem bu da X'in ağırlığına eşit değil mi?
Tamam. Evet.
X'in ağırlığına. Peki burada etki eden batan hacim kaç?
iki, üç, üç.
üç. Heh. O zaman burada etkiden kaldırma kuvveti üç F. O da X artı Y'nin ağırlığına eşit.
Evet.
E zaten X'in ağırlığı F'ti. O zaman Y'nin ağırlığı ne oldu? iki F.
Evet.
Yani bak X cismi V'yi batırmış. Y cismi V artı V iki V'yi batırmış. Çünkü V zaten önceden batmıştı.
Anladım.
Öyle de diyebilirsin. Bu da bir bölü iki işte. X bölü Y değil mi? F bölü iki.
Evet.
Evet. Cisimlerin öz kütleleri oranı D X bölü D Y. O zaman kardeşim bunun kütlesi M, bunun kütlesi iki M değil mi?
Hı hı.
O zaman bunun öz kütlesi M bölü üç V. üçler sadeleşir. Bunun kütlesi de iki M bölü V bir değil mi? O da ters çevirip çarparsam bir bölü altı.
altı.
X ve Y cisimlerin birbirine bağlı ipteki gerilme kuvveti Y cisminin ağırlığından küçüktür. Evet. E tabii ki. Şimdi mesela burada kardeşim hiçbir matematik işlem bile yapmasan bu kadar fazla büyümüyormuş. Yapmasan şu ipteki gerilme kuvveti T yukarı doğru. Kaldırma kuvveti aşağı doğru.
Evet.
G aşağı doğru. G eşittir F artı T.
Evet.
E dolayısıyla ağırlık mutlaka F'ten de T'den de büyük olacak. Ya da ipteki gerilme efendim söyleyeyim ağırlıktan küçük olacak. Çünkü bu ikisinin toplamı buna eşit değil mi?
Evet.
Evet. Dolayısıyla e, muhtemelen öyle bir şey diyordu. İpte gerilme kuvveti Y cisminin ağırlığından küçüktür. Evet.
bir, iki, üç. Evet, hayatın içinden mevzusu kardeşim. Bir günlük yumurta, üç haftalık yumurta, iki aylık yumurta falan burada yüzmeye başlar. Burada tabii e, şu kabukla zar arasında zamanla boşluk oluşuyor.
Hı hı.
Bundan dolayı öz kütle azalıyor. İşte bundan dolayı hani yüz batıyorsa taze, yüzüyorsa ne oldu kardeşim? Ee, bayat.
Bayat. Bayat.
Evet. İşte uçan balonlar. Uçan balonlar havanın kaldırma kuvvetiyle hareket ediyor.
Hı hı.
İçerisinde helyum gazı ısıtılmış. Hacim genişliyor. E, dolayısıyla helyum gazının ısının havanın da öz kütlesi azaldığı için ne yapıyor kardeşim? Havanın öz kütlesi balonun öz kütlesinden büyük olduğu için uçuruyor. Görüyorsun. Tabii çok büyük olması lazım. Evet. Rezervuarda işte burada kardeşim basıyoruz, su geliyor. Tekrar değil mi? Burada sifon mevzusu var. Evet. Suyun kaldırma kuvvetinden faydalanılır. Rezervuar su ile doldukça içi hava dolu şamandıra kaldırma kuvvetinin etkisiyle yükselerek belli bir noktadan sonra musluğu tıkıyor değil mi?
Evet.
Yukarı doğru kalktı kalktı ve tıkadı, artık bir nevi musluğu kapatmış oluyorsun otomatik. Suyun kaldırma kuvveti. Evet. Şimdi ne diyor kardeş? Düşey kesiti verilen kap içindeki K cismi sıvı içerisinde bırakıldığında H bir H iki yüksekleri cismin sıvı içindeki denge durumuna göre değişiklik gösterir. Buna göre tablo üzerinde gösterecek olursak yüzerse H bir H iki, askıda kalırsa, batarsa, evet K cismi şeklinde olur. Bu ne demek istiyor ya? Cismin sıvı içindeki denge durumu. Evet. E kardeşim yani şimdi e, battığı zaman e zaten vırrrr gelir H birden H ikiye eşit olur değil mi?
Aynen.
Şimdi efendim yüzerse e, H bir küçük olur. Efendime söyleyeyim H ikiden. E, askıda kalırsa bu salak salak şeyler söylüyor ya. Şimdi denge durumları. Tamam. Bir batarsa eşitlenecek gibi duruyor. Ha şu cisim de şuradamış ya. Ben de diyorum ki ne diyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Ben de cismi şu kadar zannediyorum. Bu kadarmış. Evet. Batan hacim. Ha bu biraz daha aşağı doğru gelirse H bir artar, H iki de artar.
Evet.
Onu mu demek istiyor acaba? Vallahi ben ne demek istedim? Ha tamam evet aynen onu demek istiyormuş. Evet. Yüzerse.
Bunu bir tablo üzerinde gösterecek olursak. Vallahi kardeş bu ne saçmalamış anlamadım. Evet anam babam, bu ne diyor? Düşey kesiti verilen deney kabında öğrenciler aşağıdaki adımları izleyerek deney yapıyor. Birinci adım, deney kabını su ile doldurunuz. Tamam. İkinci adım, içine tahta bir blok ve üzerine bir kilogram kütleli içi dolu e, metal cisim koyunuz. Koyduk. Üçüncü adım, suyun derinliği ve tahta bloğun su içinde kalan kısmının uzunluğunu ölçüp not ediniz. Ölçtük. Dördüncü adım, metal cismi suya atıp üçüncü adımı tekrarlayınız. He. Şimdi burada batan hacmi bir buldun.
Hı hı.
Bunu çıkarttın, buraya bir buldun. O zaman aradaki farkı bulmuş oldun.
Evet.
Aradaki farkı bulursan buna etki eden kaldırma kuvvetini buldun. He. O zaman üçüncü adımda ölçtükleri H bir H iki değerleri dördüncü adımda nasıl değişir? Oğlum, anam, babam. Şu anda sen bunu bunun üzerinden kaldırsan tabii ki H bir ne olur? Azalır.
Hı hı.
Bu ne yaptı? İlk önce yüzüyordu, şimdi batacak. Yüzüyorken bu kütle kendi ağırlığı kadar sıvıyı taş, yükseltecek ama battığında hacmi kadar.
Hı hı.
Yani yüzme durumundan batma durumuna gelmişse kaldırma kuvveti ne oldu? Azaldı.
Azaldı.
Ha, kaldırma kuvvetinin azalması ne demek? Yer değiştiren sıvının hacminin azalması demek.
Evet.
O zaman H iki de azalır. Her ikisi de azalır diyoruz sevgili dostum. Evet sevgili dostlar, şimdi bu taşırma kaplarına geçtik. Burada kalalım. Bundan sonra devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Falan filan. İnternet.